Merhaba Köy TV izleyenleri. Bu hafta size sarı karides çiçeğini anlatacağım. Ben Cihan Çiçek Evi'nden Erhan. Çiçeğimiz ılıman bölge uyumludur. Gölge yerleri ve sabah güneşi gören yerleri çok sever. Evde de bakıma uygundur. Saksı olarak gördüğünüz gibi bu boy böyle orta boy veya biraz daha büyük boy tarz saksılar tercih edebilirsiniz. Yaklaşık 1,5 metre kadar boyu uzamaktadır. Sulaması yazın çok sıcak havalarda dış mekanda gölge yere koyduysanız belki 2 günde bir veya çok sıcak havalarda akşamları sulayabilirsiniz. Kışın haftada bir iç mekanda baktığınız zaman haftada bir sulamasını yapabilirsiniz. 2 haftada bir vitaminleme süresi vardır. Bitkimizin daha böyle gür çıkmasını istiyorsanız bazı zamanlar budama yapabilirsiniz kışa doğru. Baharda daha böyle yaygın ve daha böyle gür açar bitkimiz. Bitkimizin iç mekanlarda baktığınız zaman sulaması mutlaka haftada birdir. Vitaminlemeyi tekrar dediğim gibi 2 haftada bir yaparsınız. Bitkimizi daha böyle köklerini rahatlatabileceği böyle yumuşak humuslu topraklara dikiniz. Her türlü hastalıklara karşı dayanıklı bir bitkidir. Diğer bitkilerin yaşadığı dezavantajları yaşamaz. Sorunsuz bir bitkidir. Memnun kalırsınız. Zararlısı azdır arkadaşlar. Bakımı da kolaydır. Dayanıklı bir bitkidir. Brezilya kökenli bir bitkidir. Normalde bunu ılıman iklim yaşayan yerlerde, dış mekanlarda da değerlendirebilirsiniz. Sabah güneşi veya öğleden sonra gölge olan yerlerde bakabilirsiniz bitkimize. Sulaması yazın günlük sulama yapabilirsiniz dış mekanda baktığınız zaman. Kışın iç mekanda baktığınız zaman da haftada bir sulama yapabilirsiniz bitkimize. 2 haftada bir vitaminleme verebilirsiniz. Bitkimizin saksını biraz daha böyle orta boy ve büyük boy saksılara dikimini yapabilirsiniz bitkimizin. Evet sevgili Köy TV izleyenleri, bu hafta sarı karides çiçeğini anlattık. Çiçeğimizle ilgili bilgileri öğrenmek isterseniz bilgilerin tekrarı için Köy TV, Instagram, YouTube'dan Köy TV Çiçekçe programını takip edebilirsiniz. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.